Ne kadar sessiz. Arıların yokluğu belli oluyor. Çiçekler solmaya başlamış.
Merhaba Neşe.
Merhaba Gülçin.
Üzgün görünüyorsun.
Çünkü çok üzgünüm Gülçin. Arılar dünyayı terk ediyor.
Evet, duydum. Artık kahvaltıda bal yiyemeyeceğiz.
Sadece bal değil ki. Çiçekler arılar sayesinde açıyor. Ağaçlar meyve veriyor, sebzeler oluyor. Arılar olmazsa kıtlık başlar ve dünya yaşanılmaz bir hale gelir.
Hmm, hiç böyle düşünmemiştim. Gerçekten çok üzücü.
Durum çok ciddi Gülçin.
Arı planını iptal ediyorum. Arıların gitmesi dünya için çok tehlikeli. Buna izin veremem. İşte burası. Ha? Bırakın beni! Bırakın! İmdat!
Hı? Bu Gülçin'in sesi. Şapalat gemisi. Ay güvenlik sistemi de uyarı veriyor.
İmdat!
Dayan Gülçin, geliyorum. Işın gücü. Ah!
Ah, çok güçlü bir çekimi var. Durduramıyorum.
Beni bırakın. Aşağıdaki ağaçtan çiçeklere doğru beş adım sayıp kazın. Arıları kaçıran cihaz orada.
Ha? Güçlü, sen arıları kurtar. Ben geminin peşinden gidiyorum. Hop!
Dikkatli ol Neşe.
Merak etme.
Bir, iki, üç, dört, beş. Buldum. İşte bu kadar. Geri dönüyorlar. Gülçin cihazın burada olduğunu nereden biliyordu?
Çok geç. Neşe arıları kaçıran cihazın nerede olduğunu biliyor. Çoktan bulup kapatmışlardır. Arılar olmazsa dünyada yaşam da olmaz. Bu saçma bir plandı. Aa, şapalat raketi. Evet, o raketi istiyorum. Neşe ve arkadaşlarından kurtulmak da istiyorum. Ama dünyanın yok olmasını istemiyorum. Hadi artık bırakın beni, gideyim.